Herkese merhaba. Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Salim Manav yine bizi kırmadı.
Yine kandırdın beni.
Biraz tehdit, biraz şantaj. Ee, zorla kanala çıkartıyorum. Salim hoş geldin.
Hoş buldum Eyüp abi. Yine kandırdın bizi. Kendimizi bir anda yayında bulduk.
Sana yemek ısmarlayacağım. Söz.
Yeme.
Benim e, aboneler, benim izleyiciler seni çok seviyorlar Salim. Seninle ilgili çok mesaj atıyorlar. Sen de beni kırmıyorsun. Sağ ol. Cidden seni çok güzel, çok elit bir yere yemeğe götüreceğim.
Elit.
Elit, çok nezih bir yere yemeğe götüreceğim.
Abi fark etmez ya, canın sağ olsun.
Salim şimdi Nwakaeme konusunda ben bir hata yaptım. Bunu ben zaten kabul ediyorum. Yani
O zaman abi telif hakkı yemeyiz.
hayır yeriz, yeriz. Şarkıyı açma. Açma, telif var.
on saniyeden sonra oluyor.
Hayır, telif var.
Harbi.
Boş ver.
Ben söylesem mesela.
Biliyorum Shakira'nın vaka vaka <laughs> yemeği söyleyeceksin. Tamam.
Yok.
Biliyorum. Tamam bana gelsin.
Hatasız kul olmaz.
Hatasız kul olmaz işte. Hatam var.
Hatam var, sev beni.
Hatamla sev beni. Şimdi orada tabii e, benim hatam aslında ne biliyor musun? Çünkü sen de o gün şöyle bir tweet atmıştın.
Gaza geldim.
Du- Ha, Dursun Özbek ve Okan Buruk transfere onay verdiler dedin.
Menajerler tarafından önerildi dedim. Görüşme vardı.
Var tweet'i.
Dursun Özbek demedim. Okan Buruk dedim. Sıcak bakıyor dedim. Bu normal.
Tamam dedin işte. Dursun Özbek ve Okan Buruk onay.
Ama önemli olan başkanın pa- para meselesi.
Tamam o ayrı bir şey. Ben, ben hata yaptım.
Yani paradan dolayı.
Tamam eyvallah. Son durum ne Nwakaeme'de?
Nwakaeme Suudi Arabistan yolcusu demeyelim. Şu an Suudi Arabistan'da muhtemelen. Hayırlı uğurlu olsun. Dün gece uyuyordum.
Takım belli mi?
Takım da bugün araştırdık belli. Al Nassr diyenler var ama Al Nassr değil.
Hangi takım?
Hemen söyleyeceğim.
Evet, Nwakaeme bakalım ya. Ben hala bir umut besliyorum biliyor musun?
Dün gece saat e, iki civarı bir telefon aldım. iki on geçe falan. Nwakaeme'nin bir Arap kulübüyle anlaştı. Kulüp ismi yoktu o aşamada. Anlaştığını, üç milyon euroya anlaştığını öğrendim. E, bugün içinde sağlık kontrolünden geçeceği söylenildi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yeni takımı da biraz telaffuzda zorlana-, zorlanabilirim. Suudi Arabistan takımı Al Fehiya. El Fatiha der gibi.
El Fehiyya takımıyla anlaştı.
El Fehiye.
Geçmiş olsun. Peki Galatasaray kanatta kimi alacak? Yani kanat.
Bilmiyorum.
Peki Olsen, Shamar Nicholson bu transferlerde gelişme var mı? Ben mesela Olsen ve Shamar Olsen ve Shamar Nicholson'ın Galatasaray'a yakın olduğunu düşünüyorum.
Ben Olsen'e sıcak bakıyorum. Yakın derken? Bence Olsen, Olsen sıcak.
İmz imzalayabilirler yani.
Olsen sıcak. Diğer futbolcuyla ilgili bir bilgim yok.
Ee, peki Shamar Nicholson'ı ilk Yağız Sabuncuoğlu paylaşmıştı.
Doğru Yağız yazdı. Doğru. Bir ilgi var ama evet.
Ee, ilgi de var ama çok zor. Icardi peki Salim? Sence gelir mi?
İsta- Galatasaray'a mı?
Yok şeye Taksim'e. <laughs> Allah Allah Galatasaray tabii.
Ya, ya çok ciddi ücretler. Yani Ben bu konuyla ilgili yorum yapmayayım abi ya. Çok ciddi yüksek.
Eden Hazard'ı bugün. Ben Eden Hazard'ı ilk paylaşan benim biliyorsun. Bana da saldırdılar Eden Hazard'ı paylaştım diye ama doğruydu.
Evet.
İngiltere'deki bir menajer arkadaşım Galatasaray Hazard'ın koşullarını sordu diye bilgi geçmişti.
Hı.
Şimdi Nevzat paylaşmış Eden Hazard'ı. Ne diyorsun?
Ne demiş Nevzat abi?
Galatasaray Eden Hazard'la pazarlıklara başladı yazmış.
Yani doğru. Eden Hazard benim çok beğendiğim bir oyuncu. Çok e, yani önemli bir oyuncu. Özellikle de yani Real Madrid sürecinde çok eleştirildi. Olur mu olmaz mı tarzında ama iyi bir oyuncu. Evet gördüm.
Eden Hazard çok zor. Ben söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi Real Madrid'den on iki milyon euro, hatta biraz daha fazla bir para kazandığı söyleniyor. Bunun üçte ikisini Real Madrid'in vermesi lazım. Eden Hazard'ın da aynı zamanda Avrupa'da olmayan, yani Avrupa'da oynamayan bir Galatasaray var. Bunu kabul etmesi lazım. Ben çok zor görüyorum. Ha, belki işte Mertens var, Torreira var, Seferovic var. Galatasaray'da böyle Muslera var. Böyle tanınmış, e, marka futbolcular var. Belki bunun avantajı olabilir. E, ama açıkçası ben çok zor da gördüğümü söyleyeyim Salim. Sen de bana benim gibi düşünüyorsun değil mi Eden Hazard konusunda?
Eden Hazard transferini ben de zor görüyorum. Yani bu transferler kolay transferler değil. Bu arada e, Eden Hazard isminin anlamı da güzeldir. Burada söyleyelim.
Neymiş anlamı?
İncil'de yeryüzündeki Allah'ın cenneti demektir.
Bakın bakın bilgilere bakın. <laughs> Transferde bilgi yok ama şu an isminin anlamını paylaştı.
Eden yani bir de Edin var.
Ben şöyle düşündüm.
Edin de tek demek.
Eden bulur gibi bir şey olabilir mi dedim yani. Eden bulur.
Abi seni yaklaşık yedi buçuk sekiz yıldır tanıyorum. Espri seviyende eşik atlayamadın. Ciddi söylüyorum.
<laughs> Ee, Peki
Espri seviyen yani böyle nasıl diyeyim, bazı teknik direktörler vardır yani bu süreçte hep ileri doğru gitti.
elit elit.
Sen yani böyle tercih hatalarıyla bal ligine doğru yol aldın.
Ha, eyvallah. Senin, e, senden bu sözleri duymak çok güzel, mutluluk verici. Eden Hazard'ı sorduk, Eden Hazard'ı konuştuk. E, Salim Balotelli ya. O kadar çok soruyorlar ki.
Balotelli olmaz Türkiye'den bir takım olacağını düşün. Yani Galatasaray olmaz diyeyim. Yani ayrılırsa yurt dışı ağırlıklı, boş ver.
Balotelli zaten ben çok net öğrendim. Çok sağlam bir isimden öğrendim. Balotelli menajeri Galatasaray önermiş.
Ben bilmiyorum abi.
Galatasaray önermiş. Galatasaray e, bir buçuk hafta önce falan.
Ne zaman önermiş? Bir buçuk hafta önce.
Evet, menajeri Galatasaray önermiş.
Menajeriyle ilgili şunu söyleyeyim.
Hı.
Menajeri Bay Mino'ydu. Mino Raiola'ydı. Raiola bilindiği üzere geçtiğimiz iki üç ay önce geçtiğimiz aylarda vefat etti. Oğlu yürütüyor holding işlerini. Oğluyla diyaloğu nasıl Balotelli'nin bilmiyorum.
Yani önermişler Balotelli'yi Galatasaray'a. Oğlu mu önerdi, kendisi mi vefat etmeden önce önerdi bilmiyorum. Ama Galatasaray'ın gündeminde değil. Çünkü e, çok ciddi disiplin problemleri olduğu yönünde raporlar var Galatasaray'da. O yüzden bir de yaşlı da bir santrafor. Zaten Gomis var.
Yaşlı dediğim santrafor on sekiz gol aldı. Bir de yani ben şunu anlamıyorum ha mesela
E siz niye oynatmıyorsunuz?
yani bizdeki o süreçten dolayı son maçta menisküsünde küçük problem vardı. Ondan dolayı oynamadı. Benim anlamadığım olay şu. Ya problemi var. Yaşı şey. Ya senin Türkiye Ligi'nin çok kalitesiz bir lig. Ciddi söylüyorum yani. Bu ligde zaten bu problemler olduğu için bu ligde. Bu ligdeki takımlar da oynuyor. Doğru mu?
Evet.
Ha fikir mi?
İş yapar diyorsun yani. E niye tutmuyorsunuz?
Ya Balotelli
Paranız mı yok?
ne alakası var abi?
E
Kendisinin serbest kalma bedeli var. Serbest kalma bedeli olduğu için de herhangi bir takımla gidip transfer olabilir. dört milyon euro.
hayır.
Totalde üç nokta iki milyon euro kendi alacağını da çıktığımızda. Parası da ödendi tıkır tıkır.
üç üç nokta iki e,
O dört milyon euronun başkan dün açıklamış. Ben biliyordum. Ee, başkan da sağ olsun açıklamış. dört milyon euronun sekiz yüz bin eurosu e, Balotelli'nin, yani kulübe gelecek ham gelir e, üç nokta iki milyon euro.
son soru. Onyekuru'nun zorunlu satın alma opsiyonu var mı?
Bilmiyorum.
Müthiş oynadı değil mi?
Evet.
Aynı Galatasaray'da oynadığı gibi, prime dönemlerinde oynadığı gibi aldı aldı gitti. Ben zorunlu satın alma opsiyonu yok diye biliyorum. Yani Trabzon bağlı şey Trabzon özür dilerim.
Ben bilmiyorum abi.
Adana Demirspor bağlamamış yani. Açık bir opsiyon var ama başka kulüplerde devreye girip alabilir.
Ya hatta onunla ilgili başkan, ya şöyle diyeyim, opsiyonla ilgili yalan olmasın.
Murat Sancak zorlar mı şartlarını, koşullarını?
Hatta seninle konuşurken ben hatırlıyorum. Ee, o dönem transfer olduğunda Avrupa'ya gidersek opsiyon zorunlu oluyor demişlerdi. Adana Demirspor Avrupa'ya giderse e, zorunlu oluyor demişlerdi ama bilmiyorum yani.
Bir de şey ne, meblağ ne? dört beş milyon euroysa Adana Demirspor için yüksek para. Daha düşükse olabilir. Neyse Onyekuru da çok konuşulacak. İnanılmaz oynuyor. Ki eee, sezon sonunda Galatasaray Onyekuru için devreye girer yani. Onu da eee, söyleyelim. Bir Adana Demirspor'la
Bak Murat Başkan açıklama yapmış Onyekuru transferinde.
evet.
Memnun kalırsak üç yıllık sözleşme imzalayacağız. otuz Haziran'a kadar satın alma opsiyonumuz var. Avrupa kupalarına katılırsak mecburi satın alma opsiyonu da var. Ancak oraya kalmayabilir. Öncesinde de alabiliriz. Onyekuru ile birlikte transferi bitirdik diyebiliriz demiş.
O zaman eee, opsiyon var.
Evet.
Yani şöyle yani otuz Haziran'a kadar Onyekuru Adana Demirspor'un e, açıkçası uhdesinde, yani isterse o parayı yatırıp olabilir.
Miktarı bilmiyorum ama
Para kaç para acaba merak ettim.
Ama şunu söyleyeyim. Bu satın alma opsiyonlarının Umut Bozok'ta ben gördüm. Hiçbir geçerliliği yok. Oyuncuyla anlaşamadığın müddetçe satın alma opsiyonunu almışsın, almamışsın.
Doğru.
Yani son iki üç transfer döneminde görüyorum satın alma opsiyonu oluyor, zorunlu oluyor. Kullanmak istiyorsun, oyuncu satın alma opsiyonu var da oyuncu imza atmadığı müddetçe olmuyor transfer.
Onyekuru'nun imzası varsa geçerli olur. Yani Onyekuru tamam ben de bu opsiyonu kabul ediyorum derse e, Adana Demirspor'dan kimse alamaz onu.
Tamam.
Ama Onyekuru'nun imzası yoksa, Umut Bozok gibiyse haklısın Salim. Çok teşekkürler sevgili Salim.
Bu kadar.
Buradan bizi izleyenlere, seni izleyenlere, seni sevenlere bir mesajın var mı?
Mutlu olsunlar. Hava yine bir uyarı geldi. Yağmur başlayacakmış İstanbul'da.
Ne zaman?
Hava yani kötü hava, gerçekten kapalı bir hava.
Kapalı.
Dikkat etsinler yani yağmur yağarsa. Mutlu olsunlar, ne diyeyim abi. İsteğim ne olacak yani abi.
Peki.
Senden isteklerim var ama onlar da yerine gelmiyor.
Yayın... Tamam, sonra yapacağım. Yayını izlediğiniz için hepinize teşekkürler.
Herkese selamlar.
Yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, Salim Manav'ı Twitter, Instagram, Facebook, TikTok her yerde takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.